dyorex Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün on üç Şubat Perşembe günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yine haftanın sonuna doğru yaklaşmış bulunmaktayız ve yarın haftanın son günü, özellikle şu an kripto para piyasasında halen yataya yakın ama negatif bir piyasa olduğunu söyleyebiliriz. Sadece kripto para piyasası değil, küresel piyasalarda da negatifin hakimiyet olduğu bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Satış baskısının yoğun olduğu, artık yani pozitifi neredeyse artık çok aradığımız bir haftaydı aslında. Gözümüzün aradığı bir haftaydı aslında. Ama e, bence bu hafta artık bizim için e, kritik bir viraj haftası olacak gibi gözüküyor. Çünkü özellikle bizim için hafta sonundaki hareket çok önemli olacak. Yani özellikle şimdi biz bu haftayı e, kripto para piyasasında özellikle Bitcoin cephesinde seksen altı bin bandının üstünde kapatmayı başarabilirsek hafta sonu burada önümüzdeki hafta bütün akışları belirleyecek bir fiyat hareketi ortaya çıkacaktır. Bunu da söyleyelim. Özellikle tabii bunları söylerken de gelişmeler noktasında, yani haberler noktasında da istediğimiz gelişmeleri alabilmemiz de çok çok önemli. Yani aksi bir durum gerçekleşmediği takdirde e, önümüzdeki hafta kripto para piyasasında ve küresel piyasalarda çok hareketlilik olmayacak ama ben o cepheden de yine pozitif bir hareketlilik bekliyorum ama kripto para piyasasında bu hareketlilik birazcık daha e, güçlü olacağını e, öngördüğümüzü söyleyebiliriz. E, yayına başlayacak olursak ilk etapta yine her zaman piyasa bakış programımızda yaptığımız gümüş ve altın analizini yapacak olursak şu an içerisinde altın tarafı pozitif bir hareket sağ-, sağlıyor ama bu pozitif hareket bizi çok da e, rehavete kaptırmasın çünkü özellikle şu an bu hareket benim gözümde yatay bir hareket olarak kabul edilir. Çünkü düzeltme noktasında eksik kalınan noktalar olduğunu söyleyebiliriz. Yani biz altın cephesinde tekrardan aşağı yönlü bir düşüş görebiliriz. E, bu düşüş işte benim gözümde artık bence benim nezdimde son bir düşüş olarak kabul edilebilir ve sonrasında altın tarafında yükseliş yönlü hareketler bekleyebiliriz. Yani burada e, tetikte olabiliriz. Gümüş tarafına gelecek olursak gümüş tarafı sonunda artık bizim e, merakla beklediğimiz otuz iki seviyesini aşmayı başardı. Ve artık o, bu seviyede kalmayıp otuz dört seviyelerini artık böyle teğet etmeye başladı. otuz üç nokta seksen üçleri gördü. E, şimdi artık bizim burada e, gümüş tarafı için öngöreceğimiz senaryo şu şekilde olacak. otuz üç nokta yetmiş iki seviyesi var. Bu birazcık psikolojik direnç seviyesi olarak kabul edilebilir. Bu seviyeyi aşmasıyla beraber e, biz gümüş tarafında da otuz dört seviyelerini görebiliriz. Ama burada önemli olan kesinlikle bu haftayı özellikle otuz üç nokta yetmiş ikinin üstünde kapatması lazım. Yani sadece günlük periyotta değerlendirmek de çok doğru olmaz ama bu haftayı bu şekilde kapatırsa en azından önümüzdeki hafta gümüş cephesinde daha farklı hareketler görebiliriz. Bunu da söyleyelim.
Haberler noktasında gelecek olursak e, hepimizin özellikle merakla beklediği, artık altcoin'lerin de hareketlilik anlamında pozitif yönde bir umut olma ışığında olan E T F'lerde S E C kararı yine e, üzücü bir karar oldu. Aslında üzücü bir karar değil. Bence benim beklediğim bir hareketti. Erteleme çıktı yine alt altcoin'de. Bu altcoin'ler ise biliyorsunuz zaten Solana, X R P, Litecoin, A D A ve H B A R altcoin'leri yine S E C tarafında e, erteleme kararı çıktığını söyleyebiliriz. Bu erteleme kararının en büyük sebeplerinden bir tanesi de biliyorsunuz ki şu an S E C'in başkanı halen net olarak açıklanmadı. E, Atkins olarak biliniyor şu an içerisinde. Her ne kadar şu an isim olarak Atkins konuşulsa da resmi olarak açıklanmadığı için şu an kurumun da bu noktada yetkili olarak bu karar alabilecek ve bu imzayı atabilecek bir yetki başkanı olmadığı için maalesef S E C tarafında bu erteleme kararı olduğunu öngörüyoruz. Çünkü bu erteleme kararı bazı piyasa yorumcuları tarafından reddedileceği yönünde yorumlamalar yapılıyor. Yani bunu söylemek çok çok erken. Evet, belki birkaç altcoin'lerde Dogecoin ve Dogecoin'de pek olmayabilir ama H B A R ve A D A tarafında belki olumsuz karar alınabilir. Ama diğer altcoin'ler için ben olumsuz bir karar alabileceğini düşünmüyorum. Bu erteleme yaklaşık kırk beş günlük bir erteleme oldu. Nisan ayında bu karar açıklanacak tekrardan ve bu süreçte ise Atkins'in artık göreve geleceği resmi olarak açıklanacağını öngörüyoruz. Ve bununla beraber Nisan ayında E T F'ler hakkında net bir karar alacağımızı söyleyebiliriz. Büyük ihtimalle E T F'ler Nisan ayında onaylanmazsa bile biz iki bin yirmi beş yılının son ayında, yani yine Ocak ayında yeni yıla gireceğiz iki bin yirmi altıda. Burada yine E T F'ler onaylanacağını söyleyebiliriz. Yani şey gibi düşünebiliriz. Bitcoin ve Ethereum E T F süreçleri gibi düşünün. Yani yine süreç bu şekilde işleme ihtimali çok yüksek. Yani Nisan ayında eğer kabul görülmezse yine ertelenme olacaktır ve bu ertelenme ise son gününe kadar kullanılacak ve sonrasında son kararla, yani iki bin yirmi beşin son döneminde bu karar kabul edilecek ve iki bin yirmi altı yılında artık altcoin E T F sezonu olarak adlandırabiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Ee, bir yer, bir diğer haberimiz ise Binance tarafında. Binance tarafı yaklaşık iki milyar dolarlık bir yatırım aldı ve burada kripto sektörü için çok güzel bir hamle olduğunu söyleyebiliriz. Ya piyasanın bu kadar negatif olduğu bir dönemde böyle bir yatırım aslında can suyu gibi geldiğini söyleyebiliriz. O yüzden şu an içerisinde bunun bu şekilde olması bence pozitif bir gelişme olarak kabul edebiliriz. Bu da yapay zeka teknoloji şirketi olan M G X şirketi yaklaşık iki milyar dolarlık bir yatırım yaptı ve bu yatırımla beraber bununla kalmayacağını, kripto sektörüne atılımlarını daha çok arttıracağına yönelik ve projeler olacağını dile getirerek kripto para sektörüne bir yeşil ışık yaktığını söyleyebiliriz. İlerleyen dönemlerde bununla ilgili güzel haberler aldığımız takdirde yine kripto sektörünü olumlu yönde tetikleyecek e, olaylar yaşanacak. Bunu da söyleyelim.
E, ve bir son haberimiz ise Ripple tarafında, biliyorsunuz ki Ripple ve S E C arasında son bir karar kalmıştı. Son bir duruşma kaldı. Ve bu son duruşmada da yaklaşık e, S E C tarafında biliyorsunuz ki eski yönetim tarafında yaklaşık yüz yirmi beş milyon dolarlık bir para cezası ve X R P satış yasağı yönünde bir e, dava açılmıştı usulsüzlükten dolayı. E, ve bu davada şu an içerisinde S E C kurumu tarafından artık müzakere edildiği ve burada X R P lehine artık kararlarının verildiğini söylüyorlar. Şu an içerisinde bu haber akışını sunan kişilerin isimleri belirsiz ama şu an içerisinde yakın zamanda bu kararın açıklanacağını ve X R P lehine karar olacağını belirterek kripto sektörü için yine güzel bir e, kısa da olsa bir serüven olacak ve X R P için tekrardan e, sert, güçlü ve yine hızlı bir yükseliş görebiliriz. Sadece X R P cephesinde olmayacaktır. Çünkü X R P'nin bu durumu artık kripto zaferi olarak adlandırıldığı için kripto sektörde olumlu yönde etkileyecek ama burada en etkili rol oynayacak kişi yine X R P olacaktır ve fiyat anlamında gerçekten büyük reaksiyonlar verebilecek. Bunu da söyleyelim. Yani bu haberin e, takibini yapmak bizim için sağlıklı olacaktır bence. Özellikle X R P yatırımcıları bu haberi yakından takip etmelerini öneririz. Bunu da söyleyelim. Son olarak teknik analize gelecek olursak Bitcoin fiyatı şu an içerisinde seksen üç bin iki yüz yetmiş sekiz bandında fiyatlanıyor. E, teknik cepheye baktığımız zaman şu an içerisinde e, yetmiş dokuz ve seksen altı bin yatay kanal bandı içerisinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Şu an fiyatın bu noktada olması olumsuz bir e, durum değil. Pozitif bir bakış açısıyla bakabiliriz. Ama e, bunu sadece bugün için bakabiliriz. Yarın haftanın son günü veya haftanın son işlem günü, biliyorsunuz ki özellikle kripto sektöründe hafta sonuna girdiğimiz zaman düşük işlem hacimleri yaşanıyor. E, o yüzden bizim yarın kesinlikle haftanın son kapanışını seksen altı bin seviyesinde yapmamız önemli olacaktır. Yani bu illa benim nezdimde seksen altı bin dört yüz altmış sekizi aşması gerekmiyor. seksen altı nokta sıfır sıfırda görse de benim için önemli. Yani bu seviyeyi görmesi bile kripto sektör için olumlu bir hareket olacaktır. Ve hafta sonu en azından e, negatif değil de daha çok yatay, sakin geçen bir hafta olur. Hafta sonu olur ve haftaya da pozitif bir açılışla artık yukarı yönlü bir hareket yaşanacaktır. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.